Hi guys, brothers and sisters and fathers and mothers and grandfathers and grandmothers, yani yediden yetmişe herkese merhabalar.
Uzaktan eğitim İngilizce öğrenince ben.
<laughs> Oğlum ben giriş yapamadım lan. Manyak bir video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğer yorumları yapanları karşımızda birisi canlandırsaydı biz onlara ne tepki verirdik diye bir video çekiyoruz.
Yani şöyle, hani biz deriz ya sen klavye delikanlısın anca oradan yazarsın, burada olsan bunları diyemezsin diyenlere buradan o yorumların canlandırılmış halini göstereceğiz.
Size özellikle bir dipnot geçiyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeden yorum yapmayın.
Kesinlikle.
Hadi videomuza geçelim. Bakalım bir görelim.
Bakalım bir görelim.
İşte delikanlı bir Hüseyin amca.
Ah ah, nerede o eski kafalar?
Kafanızı s- kendinize gelin.
Delikanlı iki Erdem.
Yaptığınız işe sokayım kafalarmış kafanızı s-
Delikanlı üç Ogün.
Kanal sıfır on üç yaş arası için mi video çekmeye başladı? Bunlar ne biçim montaj ya? Eski videolarınızı o kadar özlüyorum ki.
Delikanlı dört Berat.
Siz gerçekten bunları izleyip zevk mi alıyorsunuz? Yani zevk alınacak video mu bunlar?
Delikanlı beş Sena. Klavye delikanlısı. Yorumlar hiç bu kadar sert olmamıştı.
Kanal sıfır on üç yaş arası için mi video çekmeye başladı? Bunlar ne biçim montaj ya? Eski videolarınızı o kadar özlüyorum ki.
Şimdi Berat kardeşim, on üç yaş altı kardeşlerimizi niye böyle şey yaptın? Biz onlar da izliyorlar. İzlesinler, YouTube'da onlar da var. Onlar için de yapıyoruz. Çok sert değil miydi bu yorum yani şimdi biraz?
Ben de şey düşündüm mesela, hani sıfır on üç yaşın arasındaki çocuklar çok fazla böyle yoruma maruz kaldığı için kendileri de böyle yorum yapıyor bence diye düşündüm.
Ben bu yorumu direkt engelledim.
Ah ah, nerede o eski kafalar?
Nerede o eski kafalar gerçekten, ben buna cevap
Nerede o eski bayramlar?
Buradayız. Buradayız ya.
Yani biz yaklaşık iki bin on beşten beri hep buradayız.
Hiçbir yere gitmedik ya.
Beri.
iki bin on beşten beri her cuma saat altıda buradayız. Buyurun devam edelim.
Bazı cumalar aksıyor ama. Evet, haklısın.
Arada.
Doğru.
İşimiz gücümüz çıkıyor bazen.
Ah, ah,
Hiçbir şey...
Kafanızı s*** kendinize gelin.
Ne?
<laughs> Gel lan teke tek. Gelsene.
Kafanızı s*** kendine gel diyor.
Kendinize gelin.
Ben de senin kafanı s***
<laughs> Ya böyle bir şey
küfür edene küfür ederim kardeşim. Bu eleştiri falan değil, hakaret bu. Fatih sen anlamasını ver bana.
Avukat.
Avukat hemen, yollayalım bunu.
hemen Ya kardeşim, kendine gelmesi gereken kişi sensin. Neden küfrettiğini anlamadım. Kafamıza küfretmiş. Demek ki oradaki evet. düşünce tarzımızdan hoşlanmıyor.
Bir dahakine doğru yorum at. Bak seni mahkemelerde süründürürüm. Anladın mı? Daha yazamazsın yani oralara öyle.
Tamam. Puta! Aslan parçası. Hadi çekil Hadi lan.
Aslan parçası. Hadi bakayım.
Yaptığınız işe sokayım kafalarmış kafanızı s**eyim.
Çok nefretle söyledi. Kalbimi kırdık. İnan ki çok üzüldüm.
Aa, niye öyle dedin ki?
Ben seni tanıyorum. Sen Kadıköy Barlar Sokağı'nda Twitch açan yayıncısın.
Chat, chat yalnız felaket yakalandık abi. <laughs> Abi tamam devam edelim dur. Bakalım neler çıkacak sonunda.
Sen ayıp ediyorsun, e, bizi kaybediyorsun. Ben bu küfürlü yoruma e, medeni bir şekilde kalıp devam edeceğim. Hiç yorum şey yapmayacağım.
Ya ben şimdi dümdüz oku, mesela o- okusam şey derim. Ya Allah'ım yarabbim derim de şimdi sesli şey yapınca gülesim geldi aslında.
Ben ignore ediyorum ya. Gördüğüm küfür, bu küfür yorum.
Yok ama bu çok nefretle söyledi. Çok üzüldüm. Ben kalbim kırıldı.
Küfür yorum görünce ben direkt engelliyorum abi. Hiç.
Sen bizden bence bilmiyorum bizi el- şey yapmıyorsun, tanımadan hani biraz şey yapmışsın gibi bir hareketler var da ne bileyim yani ben de şimdi beni tanı da beni sev diye de uğraşamam yani sana, anladın mı?
Karakolda biter.
Ama yorumun adil değil.
Chat ne diyorsunuz? Spamlayalım mı? Ne yapalım?
Ne diyor ya abi? Ne, ne demek istedi Chatman?
Şey, ne, bir şaka yaptı da kendince. Ben seni bulacağım birazdan.
Allah Allah.
Bekle bakayım. Ben seni tanıyorum.
Sen birine benziyorsun zaten de birine benziyor ama.
Tanıyorum. Ekşi Sözlük moderatörüsün sen galiba. Dur bakayım.
Hadi bakalım.
Pena grubunun sahibi bu.
Yok yok. Pentagram o, pentagram.
Bir şey bu.
Videoyu izlemeden önce çok mutluydum ama izledikten sonra tadım tuzum kaçtı. Yani bu siz değil gibisiniz. Anlatabildim mi veya anlatabiliyor muyum?
O kadar mı kötü? Yani değil be, haksızlık ediyorsunuzdur bence yani. Bu yapmak için yapılmış bir yorum.
Bir videoyu izle.
Videoyu izlemeden önce inanılmazdım. Yani izledikten sonra çok kötüyüm.
Ya o videoda bayağı kötü şeyler yapmış olmamız lazım.
Yani
Hay, acaba hangi videodan bahsediyor?
Günü mesela uyandın sabah, bayağı mutluydun falan filan, bir anda karşına biz çıktık. Şöyle bir izledin, kendini alamadın da ama ondan sonra günün kötü mü geçmeye başladı?
<laughs> Yani nasıl olabilir ya?
yani
Mesela Allah Allah.
üzüldüm şu anda. O kadar o kadar mı yani üzüldüm.
O videonun o zaman adını değiştirelim, biz şey yazalım. Moral bozan video.
<laughs>
Güzel olur o zaman. O zaman karşılar gibi. Zıbap.
Eskisi kadar samimi gelmiyorsunuz. Siz de değiştiniz be aga.
B G.
Ya aga. <laughs>
Bir dakika.
Değiştik mi lan?
Ya ben değiştiğimi düşünmüyorum açıkçası. Yani çok e, önceki hallerime bakıyorum. Bir dişim değişmiş, burnum değişmiş.
Ben açıkçası değiştiğimizi ben de düşünüyorum. Katılıyorum. Çirkindim daha önce. Bir yakışıklı falan oldum. <laughs> Anladın mı yani? Ya yaş ilerledikçe bir, bir, bir güzelleştim ben yani.
Evet evet ben de öyle düşünüyorum. Biraz böyle hafif tombul gibiydim. Ben biraz yakışıklı oldum. Evet
Evet.
Aynen.
değiştik doğru.
Samimiyet içinde e, hiçbir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Bu arkadaşın görüşüne saygı da duymuyorum.
Belki arka plandaki bu yoğunluk biraz stresli gösteriyor olabilir ama bence içsel olarak veya şu olarak bu olarak ben bilmiyorum. Siz öyle düşünüyorsanız ben değiştiğimizi düşünmüyorum.
Ya bu ben de bu yorumun çok like aldığını düşünerek bu yorumun yapıldığını düşünüyorum.
Evet bence sen bu yorumu çok like aldığın için şey yapıyor, yazıyor.
Heh. Evet.
Takipten önce çıktım, geri döndüm, yine aynı kafalar. Eski tat yok, bu yüzden takip etmiyorum.
Ne zaman çıktınız takipten?
Ne zaman çıktınız?
<laughs> Bu ne hırs?
Sene altmış dokuz.
Ne zaman çıktığına bağlı. Mesela çıktığı takvimden bu yana hiç değişmedik diyen var. Bir de değiştiniz diyen var.
Şimdi şeyde çıkmış olabilir. Ee, esmiyor, esmiyor, yanayrum vardı ya. O zaman çıkmışsa geri geldiğinde aynı kafaları bulamayabilir.
Hayır.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Arkadaş.
Şöyle bir şey var. Mesela çok eskiden çıkmışsa geri gelip baktığında hala aynı kafalarsak şimdi eski kafaları istiyoruz diyenlerle de bir alakası yok gibi.
Hayır, niye geri gelmiş? Benim merak ettiğim şey o.
Allah Allah.
Bence bundan sonra videoları beş dakika yapın. Ne siz çekerken yorulun ne de biz izlerken videoyu yarım bırakalım.
Tamam, olur. Başka ne istersin?
Yani beş dakika attığımızda da ağzımıza sıçacak bu çünkü ben biliyorum.
Evet, bana da ayrıca sana soracak değilim videoyu kaç dakika yapacağım. Ben daha uzun yapacağım. Daha da uzun izleyecek arkadaşlarım, kardeşlerim var yani.
Ha, çok biliyorsun gel sen çek.
Heh, aynen gel.
Ha, gel, çok biliyorsun sen çek.
Gel. Gel. Gel.
Öyle öneri yapmayı biliyorsun.
Gel hadi gel.
Bilal'le Fatih çok bozuyor bence. Atakan sen tek devam et kardeş. Kızlardan sonra çok bozdular.
Evlendikten sonra bozuluyor.
Ee, evlendikten sonra çok bozdu.
He, evlendiğimizi şey yaptı.
Ben vallahi gerçekten eğlenceli bir kadınla evliyim ve e, onun da bana eğlence kattığını düşünüyorum.
Haricinde de katılmıyorum ya hani sana. Bilal, Fatih, Atakan bozmuş olabilir ama şey bir kere bir şey geliyor. Ee, eleştiri değil. Hani siz tek takılın da işte bize ayırma düşüncesi kafanda oluşan o şey bir şey değil. Sağlıklı bir düşünce değil.
Atakan ne şerefsiz bir adamsın. Yani videolarınız da böyle zorla çekilmiş gibi. Zorla çekiyor gibisiniz. Çok şerefsizsin.
Yani neden videolardan haklı
Ne gülüyorsun oğlum, adam sana şerefsiz
Bak bak.
söylemiyorum diyor.
diyor.
Bak zorla çekiyormuş gibi birisi. Zorla çekilme <laughs> şerefsiz oluyormuşum. Şu videoları zorla çekmeyelim o zaman.
Burada sen zorla gibi durduğun için sana şerefsiz dedi bence.
Bir dakika. Şöyle bir şey, yakalandık. Çekmek istemiyor, biz zorla çektiriyoruz ya.
Aa, şerefsiz Atakan.
Yo.
Elimiz, elimizde kasetleri var ya, ondan çekiyor ya.
Hatta Atakan'ın bacağında şey dövmesi var. En şerefsiz Atakan Ejin diye.
En şerefsiz
Evet, bacağımda dövme de var lan.
Bir şerefsizlik var sende ya.
Ama yani şerefsizliği bence şundan dolayı söyledin sen, ben eminim. Biz e, Bilal'e böyle bir gıcıklık yapıyoruz, bazı tilt hareketlerimiz falan filan oluyor, ondan dolayı şerefsiz dedirttin bana.
Orada kesin şerefsizsin zaten.
Bence fırlamalıklarına şerefsizlik diyorlar.
Aynen ama video zorluyorsunuz, şerefsizsin, sonra bir daha <laughs> şerefsiz oğlu şerefsiz demen yani.
Güzel. Bir rahatladım ben Atakan'a şerefsiz denildiği için.
Vallahi ben, ben
Eyvallah ya, vallahi eyvallah, sağ ol.
Evet.
Kışkırtma yoksa abonelik de yok. Maalesef yeni videolarınız berbat.
Biraz zaman verseydin be kardeşim. Daha bir ay oldu kışkırtmayı bırakalı.
yani ben açıkçası kışkırtmayı bıraktıktan sonra gelecek videoların çok daha iyi olacağına inanıyorum.
İnanılmaz daha iyi olacak. Bir, bir sabır.
Sadece birazcık ofis kurulma süreci var. Ondan sebep biz de şehir geziyorduk ve stok yapıyorduk. Şimdi stoklar geldikten sonra şaşırtacağım seni. Sana bir daha bu yorumu attırmayacağım. Senin ismin ne lan?
Aynı <laughs> aynı yorumu şeye de yazıyor. Kışkırtma çekildiği zaman kışkırtmaya da yazıyor. Kışkırtma berbat ya, başka bir şey çekin.
Evet. Hep kışkırtma çekiyorsunuz. Başka bir şey çekin diyorlardı.
Ha.
Şimdi kışkırtma yoksa...
Ama biz kışkırtmayı kendi isteğimizle bıraktık yani.
Evet.
Diğerlerinin de kötü olduğunu düşünmüyorum. Ben hiçbir şey kabul etmiyorum ya.
Her şeyin bir devri var. Bunlar da devri bitti.
Bitmez o, bitmez. Biz Mercedes gibiyiz.
Baba biz her hafta yeni şeyler üretmeye çalışıyoruz.
Vallahi bitmez. Evet.
Biteceğimizi de düşünmüyoruz çok şükür. Valla
Ben daha yeni başlıyoruz diyeceğim.
sen ne diyorsun?
Ben bir gıcık oldum ya amcaya. Bir gıcık etti yani beni.
Bence her sene bir devir yapıyoruz.
Kesinlikle ya. Ne bileyim, hala da hesap kim diye yakın bir konsept dahi göremedim ya.
Ya tabii ölümlü dünya, o ayrı konu.
Tabii.
Yani ona hiç kimse bir şey diyemez ama elimizden geldiğince devam etmeye çalışıyoruz.
Devam.
Tezgahınızın yerim ben kafalar. Siz YouTuber'lar işinizi iyi bilirsiniz. Ama Türk halkı yemez.
<laughs> Şey düşündü bu. Ciddi anlamda gerçekten Türk halkını kandırıp üzerine oynadığımızı düşünüyor.
Tezgah.
Türk halkına karşı oynanan bir oyun bu kafalar kardeşim.
Tezgah.
Gerçekten söylemek istersen.
Ya of. Ben çok bu, bu konuda yorum yapmayacağım ya. Çünkü ne desem yani karşıdakinin fikrini değiştiremeyeceğimi bildiğim için hiçbir şey söylemeyeceğim bu konuda.
Ama Türk halkı yemez bunları. Türk halkı gerçekten yemez kardeşim.
<laughs>
Buna katılıyorum.
Evet.
Böyle şeyleri yemez ama biz tezgah kurmadık. Daha hani öyle bir ifade nasıl bir şey? Bir anla,
Ben bu yorumuna içten içe kahkaha attım dostum.
gerçekten.
Gerçekten beni güldürdün yani.
Ben bu işle alakalı yorum yapmak istemiyorum. Geçebilirsin benim için.
Paraya doyulmuş, hevesi arzulara ulaşılmış, YouTuber'lık misyonunuzu tamamlamışsınız. Bence bundan sonra üçünüz de evlenip köşeye çekilin.
Ya aslında demiş ki siz YouTube'da zirveyi görmüşsünüz. Artık parayı da bulmuşsunuz. Bence hadi köylerinize gidin. Orada bir ev yaptırın.
Ev yaptırın. Ben yaptıracağım gerçi de.
Ömür boyu orada yaşayın demiş.
Vallahi ben yirmi sekiz yaşındayım. Allah uzun ömür verirse elli yaşına kadar bu sektörde e, hayalimi yapmaya devam etmek istiyorum. Eğer izin verirse.
İzin ver.
Kardeşim,
O izin verirse.
<laughs>
kardeşim biz şu an bu yaptığımız işi severek yapıyoruz ve keyif alıyoruz. Ben bir gün bak haftanın bir günü video çekmeden o haftayı bitiremiyorum yani, anlatabildim mi? Niye? Rahatsız oluyorum. Benim illaki bir şeyler yapmam lazım. Bu genel olarak biz olarak konuşuyor. O yüzden ne kadar çok kazanırsak kazanalım bu zaten farklı şekilde olacak. Yine de devam edeceğiz yani buna.
Bunu, bunun, bunun çıtasını değiştireceğiz, arttıracağız.
Maşallah.
Belki farklı yerlere gidecek. Belki hiç izlenmeyecek içerikler de olacak işlerinde ama şundan emin olabilirsin ki e, ne olursa olsun keyif aldığımız müddetçe ve burada kendimizi özgür hissettiğimiz müddetçe bu işi yapmaya devam edeceğiz. Yani buna karar veren sen olmayacaksın.
Atakan, sen ne şerefsiz, haysiyetsiz, pislik bir insansın. Yani bu üç özellik bir insanda toplamda nasıl bu kadar tatlı olabilir bilmiyorum. Ee, kendi arkadaşım yapsa gözüm döner ama sana sadece gülebiliyorum, aynı Fatih gibi.
Bu yorumu yapan kişiyi bulduk gerçekten galiba.
Evet, yorumu sen mi yaptın
<laughs>
Yorumu sen mi yaptın gerçekten bu arada?
gerçekten? <laughs>
Ama bu yorumu yapan kişinin var ya gerçekten kişisel bozukluğu olması lazım.
Şimdi Atak bir dakika, Atakan'a şimdi şerefsiz, haysiyetsiz, namussuz bir şeyler söyledi.
Saniyeler içinde değişiyor yani. Evet.
Aynı Fatih gibi diye bana da mı geçirdi aynı?
Hayır hayır. Sonra tatlısı ama ta- bu kadar özelliği ama tatlısın da.
Bu özellikleri olan bir insan aynı zamanda nasıl bu kadar tatlı olabilir demiş.
Tatlı.
Yani bir yerden gömmüş, bir yerden övmüş, toparlamış.
Bir yerden övmüş.
Mesela orada tatlısı dedi ya, ben gerideki şeyleri hep unuttum mesela.
Abi emek verin artık ya. Bak olduğunuz yerde sayıyorsunuz.
Kim sayıyor oğlum? Biz her gün artarak çığ gibi büyüyoruz biz.
Bak dönemsel bir şey var.
Şamarlarım ben bunu ha.
Mesela bazen izlen şey düşünüyor kitlemiz.
Bak.
Gerçekten buna katılıyorum. Mesela atıyorum bir günde yirmi dört saatte iki milyon olmuş video. Onu bekliyor. İzlenecek mi, izlenmeyecek mi, iki milyon izlenecek mi diye bekleyen bir kitlemiz var.
Evet.
Buna kemik kitle diyoruz biz. Aslında güzel bir şey yaptıkları. Şu aralar yaz mevsiminde bir günde bir milyona ulaşıyor videolar. O yüzden şey düşünüyorsun hani acaba kafalar ölüyor mu? Aslında kafalar ölmüyor. Sezon birazcık tatile giriyor. Herkes yüzüyor, denize giriyor, o sıra onları yapıyor. O yüzden izlenmeler kışa göre daha az oluyor bir dönem.
Yani benden çok dert ediyorlar ya. Kanalın izlemesi düşüyor. Biz zaten e, bildiğimiz için bu işi bildiğimizi düşünüyorum. Şu dönemde bu Fatih'in anlattığı gibi çok normal yani.
Ama yorumu yapan kişi de şey olarak yapmış. Mesela yerimizde saymamızı istemeyen birisi.
E kesin evet.
Yani o, o onu da katılıyorum yani. Mesela bu hoşuma gitti. İsmin ne senin?
Ben de
Bir iPhone on iki göndereyim sana.
Eski videolar yok. Eski ruh yok. Bitmiş ya.
<laughs> Ya, Allah aşkına.
Amca bizi gömdü gömdü.
Ya bitmedik ya.
Gömdü bizi.
Vallahi çok.
Bitmedik ya, yapıyoruz ya. Allah hani ne istiyorlar acaba?
Yani ben mesela gerçekten bir izleyici olarak bakıyorum hep videolarımızda her zaman. İzlediğim videoda mesela bazılarında diyorum ki ya bu olmamış, bunun enerjisi tutmamış. Ama o videoyu biz çekerken keyif alıyoruz ama.
Ama çok azdır o yani.
Yani şey düşünmüyoruz bak üf, bundan da para kazanalım atalım öylesine demiyoruz. Biz çektiğimiz her videonun arkasında duruyoruz. Bazen montajında hata olur, bazen çekiminde hata olur, bazen bizim enerjimizde hata olur. Ama o videoyu gerçekten birilerini eğlendirmek adına atıyoruz. O yüzden eski ruh yok, eski tat yok diye düşünmüyorum ben.
ya biraz kalıplaşmış yorumlar oluyor ya böyle.
Tatmin oldun mu amca?
Gerçekten böyle videoyu izliyorsun bence sen. Geçiyorsun böyle izle yedinci saniyesinde dur bir yorumlara gireyim de şu bir meşhur yorum var, o üste çıkıyor benim like'ım yorumum diye yorumu yazıyorsun. Ondan sonra devam diyorsun falan filan. Ondan sonra e, değil mi?
Değil mi?
Öyle değil mi?
Doğru söyle.
Doğru söyle bak.
Evet, evet,
Ay doğru söyle.
Evet, evet. İtiraf et hadi.
<laughs> İtiraf etti.
Hadi söyle.
evet.
Sen de seviyorsun söyle.
Bayılıyorum.
<laughs> Eski diyenin ağzına çakasım geliyor.
Eskiden
Ya vallahi billahi.
Vallahi yemin ediyorum ya.
Eski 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 bir sus lan, ne eskisi
Geç.
Ne eski değil,
ya.
Geç.
tamam söyle hadi söylüyor söylesin. Eski ne?
Yeter ya.
eskiden eğlenmek amaçlı videolar gelirken şimdi para için. Doğallık bitti.
Nereden biliyorsun?
Ya aslında var ya, biz kendimizi geliştiriyoruz, biz kendimizi ilerletiyoruz, biz büyüyoruz. Yani eski dediğiniz şey hani belki eskiden çektiğimiz kamera daha kötüydü, daha doğal geliyordu size. Ama şimdi yaptığımız işler daha büyük.
Bu işe başladığımız günden itibaren eğlenerek yaptığımız işten para kazanıyoruz ve eğlenmeye devam ettikçe para kazanacağız.
Gerçekten.
Eğlenmemiz ne zaman tükenirse para kazanmamızı kaybedeceğiz. Yani demek oluyor ki bu denklemi tamamen bozuyor. Bir daha böyle yorum atarsan seni inan ki bulurum çocuk.
Bunlar rahat rahat o her yerde her saniye gizli kamera korkusu.
<laughs>
Bunu direkt atın ya hemen.
Kanka bunu sakın koymayın.
Hayır hayır. Bunu koymayın bence.
Bunu koymayın oğlum.
Tövbe yarabbim ya.
Evime gelen misafir de aynı şeyi düşünüyor. Evde kamera var mıdır diye.
Ayıp lan, öyle şey mi olur?
Siz gerçekten bunları izleyip zevk mi alıyorsunuz? Yani zevk alınacak video mu bunlar?
Biz kimi izliyoruz hanımefendi, ben anlamadım.
Biz kimi ne zevk, zevk derken nasıl ne biz derken nasıl bir zevk alınması lazım?
Nasıl biz kimiz?
Bizi izleyenlere mi söylüyor?
He baş başkalarına söyleyin. Siz bunları izlerken nasıl zevk alıyorsunuz?
Ha anladım.
He.
Bak hem kendi beğenmiyor. Bak şimdi dinle.
Ha.
Halka sesleniyor, halka sesleniyor.
Hem ki, bak hem kendi beğenmiyor. Hem kanalımızda hem kanalımızın altındaki videonun altındaki yorumda hem de seyircilerin izleyip beğenmesine laf ediyor.
Bunda
Bu benim hayatımda gördüğüm en gıcık kullanıcı yorumu.
Sarmıyorsunuz artık.
Ne?
<laughs>
Ya sarmıyorsunuz artık derken
yani
Ha
ha ha.
ha izlerken sarmıyorsunuz.
izlerken he. E, dolu dolu izlemiyoruz değil mi? Ya herkesin kafası dolu ya. Bence senin de biraz kafan dolu. O yüzden onu ona yoruyorsun gibi geldi bana.
Evet.
Evet yani şu aralar insanlar daha çok kısa kısa video tüketip geçmek istiyor ya da bizim kanalda iki tane video bekliyorlar. O iki tane video bekleyenlerden bir tanesi bence sensin. İki tane gelmediği için sarmadığını düşünüyorsun. Ya da çoğu içerik tekrara düşmeye başladı diyenler.
Ben yorumların çok ön yargılı olduğunu düşünüyorum. Ee, bazen video atıyoruz. Bu yorumların, okunan yorumların yüzde doksanı videonun atıldıktan iki üç dakika sonrasında geliyor yani.
Birazdan şey gelecek. Eleştiri alamayacaksan YouTuber olma.
Evet. Yani o yüzden hani e, haklı yorumları görürsem eğer gerçekten e, ona cevap vereceğim.
Sana dedim.
Geç.
Sizi Allah'a havale ediyorum. Ne saçma bir kanalsınız.
Niye beddua ettin abi? <laughs> Şimdi biz ne yaptık ya?
Abi niye beddua ediyorsun?
Amca biz videomuzu çeken efendi çocuklarız. Niye beddua ettin ki bize? Ne yaptık?
Ay niye beddua ediyorsun sen?
Hanginizin tavuğuna kış dedik yani? Ne yaptık ki?
Ya bir şey diyeyim, senin psikolojik sorunların var abi. Niye beddua ediyorsun sen?
Allah Allah.
Beddua niye yani? Ben Allah'a havale. Ne gerek var ya? Biraz gevşe ya.
Amca sen hiç bizim videolarımızı izledin mi?
Ya saçma bir kanal.
Kanal büyüdü, siz büyüdünüz, şakalar küçüldü.
Şaka konusunda şunu söyleyebilirim net bir şekilde. Gerçekten gönül rahatlığıyla. Mesela Vine, Twitter, Instagram döneminden çok farklı bir şaka kültürü var artık Z kuşağında. Bizi takip edenlerde.
Her dönemin öyle bir farklı bir şaka şeyi var.
Her dönemin farklı bir şaka kültürü var. Biz bazen hep şakaya odaklanmadan direkt eğlenmeye odaklıyoruz. Mesela bazen şey bekliyorlar. O videonun içerisinde gülmüyorlarsa o videonun ko-, e, iyi olmadığını düşünenler var. Ve buna katılıyorum da. Bazen onun izleyicisi o gülmeyi bekliyor. Ama gülmediği zaman da o videonun kötü olduğu anlamına gelmiyor bence. Mesela ben askere gittiğimde orada çok hoşuma gitmişti. Vampir Köylü oynamıştık. Hesap Kim'de oynamıştık. Mesela kantine gitmiştik. Orada küçük büyük fark etmiyor oradaki maddi rakam.
Sen hoşuna gitti abi. Bana da kışkırtma yaptılar.
Bana kışkırtma yapmadılar. Ben bayağı üstlerine gittim.
Anlatmayacağım da ya <laughs> burada.
Ben tuvalette bana kışkırtma yapmaya çalıştılar banyoda.
Of ne sinirlenmiştim ya.
Yaptırmadım.
Ya bir de şöyle bir şey deneyelim hadi bakalım. Bu hafta gerçekten kendi içinden gelen bir yorumu yap.
Kendi içinden gelsin. Ben kötü yorum yazma falan filan demiyorum. Kendi böyle bir fikrini, kendine ait böyle bir kendini yansıtan bir yorumunu yaz mesela.
Bunu ciddi olarak yap ama yani.
Biz de zaten okuyoruz. Okumuyoruz diye değil. Bak gerçekten hepsini okuyoruz. Sen de okuyorsundur, sen de okuyorsun, ben de okuyorum.
Özellikle bu yorum, bu videonun altındaki yorumları çok okuyacağım yani.
Mesela küfür ediyorsun bazen. Küfür ettiğinde ben cevap veriyorum ama ben onu cevap olarak yazmıyorum. İçimden diyorum. Lan s*** lan diyorum ben de mesela sana.
Ben bu Evet. Bu videoyu izleyen herkes gerçekten kendi yorumunu yapsın. Bu videonun altındaki bütün yorumları okuyacağız.
Hepsini okuyacağım yani.
Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Videonun sonuna geldik.
Yorum yapmayı unutmayın.
Peki bir kapanış yapmak ister misin?
Çık lan evimden.
Çık lan dışarı.
Çık evimden.
Çık lan!
Seni zaten ben birine benzettim ama neyse dur çıkaramadım henüz de çıkaracağım.
Gözlüğüm eksik.
Bakacağız sakalını yediğim.
Atakan Özyurt bize yüz lira yollamış. Teşekkürler. O zaman devam devam. Bak bu sefer öveceğim videoyu.
Görüşürüz. Nasıl şaka?
Hadi.